Ya 1 liraya vermişim, beleşe vermişim. 10 liraya alacağım ekmeği 1 liraya alırım. Tarsuslu olarak çok çok memnunuz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ev ekonomisine daha katkılı. Yani teşekkür ediyorum kendisine. Yani hem gençlerimize hem de ailelere yani ekonomik açıdan destek sağladığı için.
1 lirayla 9 lira 10 lira değil mi?
Vallahi güzel yaptı yani 1 lira ekmek. Yani başka yerde de 7,5-10 milyon. Burada ama tercih ederim ben 1 liraya.
İnsan olduğundan yapmış adam yapacağını. Ramazanlık günde aç kalan adamları görüyor. Onun için Allah razı olsun yani ben bunu her zaman diyorum. Ama bu adam diyor ki ne? Halkıma beleş ekmek yedireceğim diyor. Allah razı olsun.
Adam gibi adam. Ben başka bir söylemek istemiyorum. Vatandaşlar düşünsün. Bu emekliyi bu hale getirenler utansın. Başka bir söylemiyorum. Adam gibi adam Haluk Bozdoğan.
Güzel, ucuz. Vatandaş muhtaç o ekmeğe. Türkiye'nin ekonomik ortamı belli. İnsanların onun için yani teşekkür ederiz.
Allah razı olsun Tarsus Belediyesi'nden böyle bir imkan millete sağladığı için.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Çok çok sağ olsun. Yaptığı bütün hizmetler için ona minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Sağ olsun, var olsun.
Yani 1 lira olması Ramazan'da bence çok iyi.
Belediyenin sunmuş olduğu hizmetten memnunuz. Yani halk için güzel bir hizmet. Ekonomik dar gelirli olan insanlar için.
Çok güzel bir şey. Bunun devamını dileriz. Hani bu A parti, B parti bizim için fark etmiyor. Kim gelirse gelsin eğer bunu yapabiliyorsa helal olsun. Yani yapılanı da görmek de gerekiyor.
Ben Allah eskiyini vermesin başımızdan. Ben çok memnunum belediye başkanımızdan. Ben kendim şahsen memnunum. Çok teşekkür ederim böyle yaptığı için. Fakir fukaraya bir katkıda bulunuyor. İyi bir şey yani. Takdir ediyorum. 11,5 milyar maaş alıyorum. Evde 5 nüfusuz bize yetmiyor yani. Bu bize bir gelir oluyor yani. Bu bir ay içinde faydalanırız bundan.
Vatandaşa hizmet etmektir. Bu da hizmetin alası. Özellikle ekmeğin 1 liraya düşmesi şu ortamda gerçekten hizmetlerin büyük hizmetidir. Allah razı olsun yardımcı olanlardan. Teşekkür ediyorum ben Sayın Başkanımıza. Allah yolunu bahtını açık etsin.